Gün içinden devam ediyor, saat on altı. Sayın seyirciler, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan üçüncü Ulusal Enerji Verimliliği Forumu'nda ana muhalefete yüklendi. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu için hazırlanan fezlekeye değinen Erdoğan, fezlekeden kahraman çıkartma peşindeler, Don Kişot bile bu kadar hayalci değildi diye konuştu.
Son derece abartılı biçimde ortalığı velveleye verdiler. Adeta fezlekeden bir kahraman çıkarma gayreti içindeler. Şapkadan tavşan çıkar gibi. Kusura bakmasınlar. Fezlekeden kahraman çıkmaz. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ben dahil birçok milletvekili için altını çizerek söylüyorum. altı yüz yirmi iki adet fezleke var arkadaşlar. Benimle ilgili üç tane fezleke var. C H P eski Genel Başkanı Sayın Baykal'la ilgili üç fezleke var. Sayın Kılıçdaroğlu ile ilgili de daha önce meclise gelmiş, görevi suistimalden, hakaretten, tehditten, iftiradan tam on üç fezleke var. Bu değil yani ilk fezleke. Bu en son hazırlanan fezlekenin benzeri, yani kamu görevlisine hakaretten, adil yargılamayı etkilemeye teşebbüsten daha önce dört tane fezleke hazırlanmış. Yani ilk kez fezleke hazırlanmıyor. Şimdi bir ucuz kahramanlığın içindeler. Bir fezlekeden altı yüz yirmi iki fezleke arasında sadece bir fezlekeden kalktılar, dar ağacını telaffuz etmeye başladılar. Kusura bakmayın ama o meşhur roman kahramanı Don Kişot'un bile hayal dünyası bu kadar zengin değildi. Don Kişot bari yel değirmenleriyle savaşıyor. Sayın Kılıçdaroğlu'nun ise neyle savaştığı bile belli değil. Olsa olsa kendi içindeki sıkıntıları gidermekten öte bir şey değil. Meclis başkanına toplu halde gidiyorlar. Belki sizler bile demişsinizdir ki şu cengaverliğe bak be. Hepsi birlikte dokunulmazlıkları kalksın diye meclis başkanına gittiler. Ya bunların içinde hiç hukukçu da mı yok? Acaba bunlar niçin dilekçe veriyorlar? Değerli kardeşlerim, hakkında fezleke olmayan milletvekili dokunulmazlığım kaldırın diye dilekçe verir mi? Böyle bir şey yok. Ama bunlar bunu yapıyor. Niye? Belki yutarlar.